Evet, herkese selamlar dostlar. Ee, uzun zamandır kendi YouTube kanalıma herhangi bir şey yapmıyordum. Ee, hala burada takipten düşmeyen dostlar için ayrıca teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ee, ara ara artık buradan e, paylaşımlar yapmaya karar verdim. E, hafta içi ya da hafta sonu fark etmeksizin haftada iki bültende e, katıl butonuna özel e, sonaksiyon nokta com'a e, üye olmayıp haftada bir iki kere sadece tahminlerden yararlanmak isteyen dostlarımız için zaten gazetede yazılarımız oluyor ama haricen çok fazla soru geldiği için söylüyorum. Ben de hani bunun için ekstra bir çaba sarf edeceğim için tamamen bunun için e, katıl butonuna özel olacak. E, sadece bu e, paylaşacağım video e, ücretsiz olacak. Yani şöyle ücretsiz derken sadece bütün abonelere açık olacak. Daha sonrasında e, önümüzdeki pazartesi itibariyle haftada sadece iki tane video ile üyelere özel, katıl butonuna özel e, tahminleri paylaşacağım. Geri kalan günlerde yazılı olarak tahminlere ulaşmak isteyen dostlar zaten sonaksiyon nokta com'dan e, her gün ulaşabilirler. Oradaki WhatsApp numarası bizzat bana ait. Ulaşıp benimle iletişime geçebilirsiniz. Göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, mutlu bir seneler diliyorum. Ee, öncelikle onu söyleyeyim. Buradan e, denk gelemediğimiz kitle için söylüyorum bunu. İlgi gösteren herkese tekrardan tek tek teşekkür ediyorum. Yarın İzmir'de sekiz koşulu çok güzel bir bülten var. Ee, şu an belki e, ben bu kaydı yaparken sizlere ses geliyor olabilir. Böyle şırıl şırıl güzel bir yağmur yağıyor. Yarın da hava çok yağışlı gözüküyor. Ee, bunun lehine olacak safkanlar var. Özellikle e, güzel yarış beklediğimiz isimler var. Hepsine tek tek değineceğiz. Olabildiğince kısa bir video olmasına özen göstereceğim. Ee, kısa, öz ve net e, başlıklar altında koşuları yorumlayacağım. Birinci koşuyla beraber ilk dörtlü ganyan başlayacak öncelikle. İlk koşusunda e, kendini hayran bıraktıran bir isim vardı. Kim o? altı numaralı Ankara. Bu ismin önü çok açık. E, yani grup yarışlarda daha iyi söz sahibi olabileceğini ben düşünüyorum. Uzayan mesafeyle çok çok daha etkili koşacağını düşünüyorum. E, yarın muhtemelen çok ciddi bir favori çıkacaktır. E, ben bir tane rakip tutuyorum. Yani o da üç numaralı Hattuşa olur kuvvetli muhtemel. Ben iki bilgin temsilcisinin güzel yarışını izleriz diye düşünüyorum. altı numaralı Ankara ilk dörtlü ganyan için tek olarak yazılabilir. Rakip yazmak isteyenler üç numaralı Hattuşa'yı değerlendirebilir diyorum.
İkinci koşu handikap on üç bir mücadele. bin iki yüz metrelik bir yarış. iki numaralı Last Turkey ayağına çok seri bir isim. Bir anda çıkıp gidebiliyor. Çiftçioğlu ekürüsünün kendi yetiştirmesi. Buradan ekürüye de başarılar dileyelim. dört numaralı Aşan Aşan ise bu ıslak pisti çok sever. bin altı yüz metrelik bir yarıştı ama sonlarda bindirip gelmişti o ıslak pistte. Bence yarın iki numaralı Last Earthquake ve dört numaralı Aşan Aşan arasında geçecek mücadele birinciyi belirler diyorum. Ee, şöyle söyleyebilirim. E, yedili plase tarafında e, Last Earthquake veya e, dört numaralı Aşan Aşan herhangi birini tercih ederek e, yedili plaseye başlayabilirsiniz. Geldik günün üçüncü koşusuna. dört yukarı İngilizler iki bin yüz metre kumda mücadele edecekler. on safkan kayıtlı. Ben burada bir numaralı King Winner'la başlayacağım. Şimdi <clears throat> mesafe uzun, ağır kilo diyeceksiniz ki neden? Öyle güzel bir sebebi var ki dostlar. Pist ıslandığında çok başka koşan bir isim. Benim çok yakından bildiğim, tanıdığım bir isim. Yetiştiricisi değerli büyüğüm Barbaros Ünlü. Selam olsun kendisine buradan. Ben en şanslı isim olarak görüyorum. Pistin ıslanmasıyla beraber son yarışında rakibine son anda kaybeden yedi numaralı Samyomi, kazanarak form tutan iki numaralı Doğu Beyazıt, daha sonrasında ön tarafta gitmesi muhtemel olan üç numaralı Elbrus ve son olarak el değiştirdikten sonra Kurtel ekürüsünden sonra el değiştirdikten sonra toparlanma aşamasına giren bir dört numaralı White Coast var. Ben bu ismin de özellikle Aralık ayında yirmi sekiz yarış kazanan değerli kardeşim Nevzat Avcı idaresinde ben etkili koşmasını bekliyorum. Benim sıralamam bir, yedi, iki, üç ve dört şeklinde. Şu Engincan ismini, dokuz numaralı Engincan ismini bir yerlere not edelim. Günü geldiğinde değerlendireceğiz. Her ne kadar denk bir grup olsa da pistin ıslanması lehine olabilir. Yine sürprizde değerlendirmek isteyenlere herhangi bir sözüm yok. Geldik ikinci aya, yani dördüncü koşuya. Handikap on beş, iki bin iki yüz metre, dört yukarı, beş yukarı Arapları izleyeceğiz. Şimdi beş numaralı baş parmak. Şimdi Mertcan Çelik tercihi var burada. Safkan üst üste kazandı. Çok güçlü bir isim. Özellikle anne hattından şöyle bir değinecek olursak şimdi e, Araplarda e, pedigri severler için şöyle söyleyelim. Annesi Kafkas kızı. E, anne baba bir e, direkt Kafkaslı ile öz kardeş. Onu bir kere söyleyelim. Yani şampiyon Kafkaslı'nın soyundan gelen bir isim olduğunu bilelim. beş numaralı Başparmağın benim yarış favorim. dört numaralı Ahmet Ali, bu ıslanan pistte, özellikle çim pistte daha yatkın olan bu ismin yarın için çok daha etkili koşacağını düşünüyorum.
Ki iki kez bir araya geldiği jokeyi Mustafa Çiçek'le etkili bir yarış beklediğimi söyleyeyim. En ciddi rakibi olacaktır beş numaralı Başparmağın. Daha sonrasında iki numaralı Kıvraktay. Yine ıslanan pistle. Şimdi ön tarafta gidecek birkaç isim var ama Kıvraktay çok böyle ayağına serilik yapmasa da ön tarafa yakın gidip düzlük üzeri hamlesini yapabilen bir isim. Ben iki numaralı Kıvraktay'ın özellikle son dönemlerin çok formda olan aprantisi kardeşim Mertcan Akın'la etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Mutlaka yazılsın. altı numaralı Hürsev. Şimdi bu safkan özelinde, bu kısrak özelinde diyeyim daha doğrusu. Yani kısa mesafelerde gelemiyor. Ee, uzunlarda yarışın daha da süratlenmesi lazım. Şimdi işin diğer tarafına baktığımızda, sürat tarafına baktığımızda on numaralı Varolhan, işte üç numaralı Adamım, hatta ve hatta işte bahsettiğim iki numaralı Kıvraktay ciddi bir tempoya sokarlarsa yarışı, sonlarda çok akışlı gelen bir e, altı numaralı Hürsev izleriz ki ıslak pisti de çok sever. Bunun da altını çizmiş olalım ve son olarak elli kilo Mahmut Sav'la Aslan Kraliçe, yine o da ıslak pisti sever. Son yarışı tatminkar. E, mutlaka yazalım dokuz numaralı Aslan Kraliçe'yi de. Şimdi burada bir sıralamaya dönecek olursak öncelik beş numaralı Başparmak demiştik. dört numaralı Ahmet Ali, iki numaralı Kıvraktay, altı numaralı Hürsev ve dokuz numaralı Aslan Kraliçe olarak buraya geçtik. Şimdi şart bir koşuya geldik. E, baktığımızda üçüncü ayak bir, e, çok az karşılaşacağımız bir durum. altı safkan kaydolmuş e, bir şart bire. Özellikle üç tanesinin Bursa'dan geldiğini belirteyim. E, Big Line, King Uraz ve Lütfü Baba'nın e, özellikle Bursa'dan hazırlanıp geldiğini bilelim. İdman pistinde benim çok beğendiğim iki numaralı King Uraz, dört numaralı Toprak Akarca ön planda tuttuğum isimler. Ki iki numaralı King Uraz'ın anne hattından son zamanlarda yakından bileceğiniz bir isimle sesleneyim. My Secret'ın annesi Alize'dir. Alize de aynı şekilde oradan bir sürat makinesi olan bir ismi vermişti. Baktığımızda yani Defem, Sea Secret gibi isimleri vermişti ki Sea Secret yavrusu olan bir isimdi Vaiz. Yani Vaiz'le yakın bir akraba olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. iki numaralı King Uraz'ın. Daha sonrasında işte Toprak Karaca, Değirmen Derebey'in ne işler yaptığını zaten biliyoruz. Anne kardeşi olduğunu söyleyelim. Ayağına seri bir isim olacak muhtemelen ve İdman pistinde görüntüsünü çok beğendim. beş numaralı Prenses Melita'yı mutlaka kuponlarda bulunduralım.
Daha sonrasında ise İzmir'in e, gelenekselleşmiş koşularından biri olan Güzel İzmir koşusuna gideceğiz. Bizim e, İzmirlilerin, İzmirli yarış severlerin diyelim, merakla beklediği birkaç koşu vardır. Ege Derbisi, Güzel İzmir, e, Kubilay koşusu. Bizim için özel koşulardır bunlar. E, ben Güzel İzmir koşusunun çok keyifli geçmeye aday olduğunu görüyorum yine. Tabii ki burada bir Kingman Go gerçeği var ama ben e, aynı e, kan hattından gelen, yani kardeşi olan altı numaralı Delavere'nin e, kısalan mesafeyle ayağına çok seri bir isim. E, Like the Stars da öyle ama şimdi Like the Stars gitmeyip onu bekleme tercihinde bulunursa e, belki biraz daha iyi koşabilir ama ben son yarışını yapan o altı numaralı Delavere'nin uzunda dahi neredeyse abisine dayanarak geçecekti ki çok yakın ara bitti yarış. Ben e, yaklaşık dört yüz metre kısalan mesafede e, General Quarters temsilcisi olan, özellikle General Quarters'ın kır temsilcilerinin de çok etkili koştuğunu söylemek e, gerekir. Birçoğunun diyelim. Ben Delavere'yi ilk sıraya aldım ama tabii ki bir e, King Mango gerçeği var. Yine abi kardeş kol kola yarışı bitireceklerdir diyorum ben. E, ben altı ve dört ayrımsız yazılması taraftarıyım. Muhtemelen aklınıza birkaç soru gelecektir. Eğer bu iki isim gelmezse kim olabilir diye. Yarışın ciddi sürate binmesi halinde, King Mango'nun çok çok eksik koşması halinde bir numaralı Akıncı'ya dikkat diyorum. Ama sadece dikkat. Ben yarın yazmayacağım. Sürpriz arayanlar bir numaralı Akıncı'yı değerlendirebilir. Geldik yine İzmir'in klasikleşmiş koşularından biri olan Efes koşusuna. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre kuma çıkacaklar. Burada bir piko piko gerçeği var. Atakan kardeşimin bu sene jokeyliğinde şayet ekiple devam ederse, ekip de Atakan'la devam ederse kariyerindeki ciddi başarılara yol açacağını düşündüğüm bu isim bir Cemcem temsilcisi. Anne hattından da e, kısrak babasının Makfi olduğunu görüyoruz. Daha da uzun mesafelerde bin dokuz yüz ve üstü mesafelerde daha etkili koşacağı aşikar. Yarın için ben özellikle Warden Clive gibi çok güçlü bir isim var. Hot Chocolate'ın tam kardeşi, tam kardeşi.
Bu ismin de Kurtel Ekürisi'nden Özgür Demir Ekürisi'ne bir nokta dört milyon gibi çok ciddi bir bedelle satıldığını e, söyleyelim. Horse Market Türkiye tarafından satıldı. Buradan dostlarımıza da Tanıl Kuru'ya ve e, oradaki çalışan ekip arkadaşlarına selamlar. E, ben yarın için Pico Pico'nun ön tarafta kuracağı kendi temposuyla e, güçlü rakibi e, beş numaralı Warden Clive önünde yarışı çok kolay bir şekilde kazanmasını bekliyorum ki ıslanan pistinde yine işine yarayacağı taraflardan biri olduğunu söyleyelim. İdman pistindeki görüntüsüne de ben hayran kaldım ki Atakan da yapmış olduğu işinde çok akışlı, onun da böyle bir rahatlığını hissediyor zaten. Ee, çok uzatmaya gerek yok. Yarın için Pico Pico'dan çok ama çok etkili bir yarış bekliyorum. Ee, benim yarın için gün özelinde en çok güvendiğim isim dört numaralı Pico Pico olacak. Geldik günün kapanışına. <clears throat> Az atlı ama aslında çok da zor bir koşu. Ben burada önceliği iki numaralı Çetin Su'ya vereceğim. elli dört buçuk kilo Furkan'im. Şimdi ön tarafta gidecek bir e, muhtemelen Gençberk olacak. Gençberk'in hemen sağrısını tutacak Özümcan, Uçan Baron gibi isimler, hatta Küçük Joker gibi isimler olacak. Sonlarda çok etkili gelen bir Çetin Su'yu izleriz. Ben favori olarak iki numaralı Çetin Su diyorum. bir numaralı Demirşah. E, Şafak kardeşime çok selamlar, Şafak Gümüş'e. E, yani bu sene e, hem bu safkanla hem de oğlum Mutlu'yla yüzü daha da gülecek. Ben e, ekip olarak da sevdiğim, yakın olduğum ekiplerden bir tanesi diyebilirim artık. E, denk geliyoruz Şafak'la sahada. E, ben Çetin Su'nun en ciddi rakibi olarak bir numaralı Demirşah diyorum. Özellikle kısa mesafeleri daha etkili koştuğunu söyleyebilirim. Uzunları biraz eksik ama kısalarda daha etkili koşuyor. Mürsel de çok formda. Ee, özellikle İstanbul'da çok at biniyor. Ee, dikkat çekelim. dört numaralı Uçan Baron. Islanan pistte çok ama çok daha etkili koşacaktır. Yani pist biraz kaba olsaydı biraz tereddütlerim olabilirdi ki bundan e, iki yarış öncesine dönelim. Yani ikinci olduğu değil, şu an sizin baktığınızda dördüncülük yazan yere. Aslında o yarışı kazandı. Ama o gün için Muharrem Ok e, ilk koşudaydı yanılmıyorsam. E, koşu değişmişti. E, yani ufak bir faulün olduğunu, hakemlerin de bunu değiştirme yönüne gittiğini, aslında o koşuda birincilik yazdığını. Yani son koşusu bir iki aslında Safkan'ın. Ben yarın için e, Muhammed Mirbilgi'nin ciddi fauller yapmazsa, yani o da bazen böyle faullü binebiliyor.
Ben dört numaralı Uçan Baron'un da çok ama çok etkili koşacağını düşünüyorum. Ee, yani iki bir dört şeklinde sıralamam. Ee, şablon üç aşağı beş yukarı ben e, kırk beş lira civarında çıkardım. Yarın için ciddi bir ikramiye beklentim yok ama yine ilk iki koşuda biraz daha cazip isimler gelirse biraz böyle tatlı bir para verebilir. Ee, benden şimdilik bu kadar dostlar. Dediğim gibi, belirttiğim gibi bu video sizlere e, direkt ulaşacak ama bundan sonraki videolar için e, dostlarımızdan kanala abone olarak bildirim butonlarını da açarlarsa e, katıl butonuna özel, e, dostlarımıza özel haftada iki tane video paylaşabileceğim. Sebebini soracak olursanız çok ciddi bir yoğunluğum var. Hem siteye yazıyorum, haftada iki gün ya da bir gün değişiyor, gazeteye yazıyorum. Onun özelinde kendi yaptığım ayrı bir işim var. Bunun için ayrı bir vakit ayırıyorum. İşte tekrar edit, editlenmesi, sonrasında YouTube'a yüklenmesi vesaire ciddi bir şekilde emek gerektiren bir şey. Sadece bu emeklerimizin karşılığı olarak görebilirsiniz. Desteklerinizi esirgemediğiniz için, beni yalnız bırakmadığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın için size bol şanslar diliyorum. Yeni yılda da e, ön, öncelikle sağlık, daha sonrasında huzur, şans ve e, bol kazanç diliyorum hepinize. E, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.